Değerli izleyenlerim merhabalar. Neredeyiz? Aydın Umurlu Mahallesi'ndeyiz. Değerli izleyicilerim, değerli müşterilerim, ben Yüksel Duymaz. Sizleri bugün on altı dönüm bir arsa tanıtmaya çalışacağım değerli izleyenlerim. Evet, şu anda tarlanın içerisindeyim ve burası arsa değerli izleyenlerim. İmarlı on altı dönüm, fiyatı oldukça uygun. Fiyatımı söyleyeceğim canlı olarak değerli izleyenlerim. Evet, şu anda arsamızın içerisindeyiz. Üç cephesi yol değerli arkadaşlar. Evet, aracımı koydum, görüyoruz hep birlikte. Burası parke taşı döşenmiş imarlı arsalarımızdan birisi. Evet, bu göstermiş olduğum bina Ankara yoluna sıfır. Bulunduğumuz konum olarak Ankara Aydın yoluna dört yüz metre, mahalle içerisinde on altı dönüm bir arsamız satılık. Değerli izleyenlerim, fiyatı oldukça emsallerine göre uygun. Alıcı olarak bütün müşterilerimiz çok der. Ben uygun diyorum. Satma bazında değil. Gerçekten uygun. Metresi bin lira gelmiyor. Bakın arkadaşlar, metresi bin lira gelmiyor. Ege bölgesinde bin lira arsa yok. Evet. Elektrik, su, altyapı, doğalgaz, her şey mevcut değerli arkadaşlar. Evet, arsamızın içerisinde biraz gezelim. Çevreye de tanıtmaya çalışalım. on altı dönüm bir arsamız. Yolu, elektriği, suyu mahalle içerisinde bir yer burası değerli izleyenlerim. Evet, mahalle içerisinde bir yer burası. Evet, bu arsamızın üst cephesinde olan yerler. Bakın, karşı taraflar dört katlı bina. Bu arsamızdan daha yukarıda bir yer. Evet. on altı dönüm arsamız satılık değerli arkadaşlar. Burası da görmüş olduğunuz gibi başka bir açıdan Ankara yolu. Metresi bin lira gelmiyor değerli izleyenlerim. Fiyatını söyleyeceğim. Çevreyi tanıtmaya çalışıyorum. Elektrik, su, her şey mevcut.
Yatırım yapmak isteyen arkadaşlar, bu on altı dönüm arsaya aldığımız zaman affedersin çoluğumuzu, çoluğu çocuğumuzu, sülalemizi, köyümüzü kurtarabiliriz. Bak bu kadar güzel bir güzel yatırım. Aydın Umurlu Mahallesi yirmi iki bin nüfuslu, Aydın merkeze beş dakika mesafede, Kuşadası'na kırk beş dakika mesafe. Biz Didim, Kuşadası gibi yerleri bıraktık, buraya şube açtık. Burası yeni yıldızı parlayan bir yer. Ankara yolu içinden geçiyor değerli izleyenlerim. Ben işkolik olduğu için, evet ben işkolik birisiyim. Gece gündüz zevkle çalışıyorum değerli arkadaşlar. Evet, çevresini gördük. Üç cephesi yol. Evet arkadaşlar, Ege'de yatırım yapmak isteyenler, tarla almak isteyenler, daire, konut almak isteyenler lütfen beni ulaşın yedi yirmi dört saat WhatsApp, telefon üzerinden. Kanalımızı abone olmayan değerli izleyicilerim, lütfen kanalımıza abone olun ki bütün Ege'deki gayrimenkullerden haberdar olursunuz. Bak, kanalımıza abone olursanız haberdar olursunuz. Kırmızı nokta olarak sizlere bildirim gelir. Alt açıklama kısımlarına bazı bilgileri yazıyoruz. Yazmış olduğumuz açıklamaların alt kısmına tıklayınca bütün yazmış olduğumuz ilan detayını görebilirsiniz değerli izleyenlerim. Sizleri seviyorum. Saygıyla, zevkle, şefkatle böyle güzel yerlere çekim yapıyorum değerli arkadaşlar. Bugün tarih iki Şubat iki bin yirmi üç. Evet, kış günü hava ne kadar güzel, rahat. Türkiye'nin en ılıman havalarının birisi bulunduğu yer neresidir arkadaşlar? Aydın'dır. Evet. Bizler de aydınlık insanlarız. Şeffaf insanlarız. Bitiremediğimiz hiçbir alışveriş yoktur. Dostluklarımız da bakidir. Samimidiriz biz Aydın olarak. Evet, ne kadar düz bir arazi şeklimizde arsamız değerli izleyenlerim. Evet, fiyatını söyleyeyim değerli izleyenlerim. Arsamızın fiyatı on bir milyon beş yüz bin T L. Evet, on bir milyon beş yüz bin T L. on altı dönüm arsamız.
Büyük yatırım yapmak isteyen yurt içi, yurt dışı bütün müşterilerimize öneriyorum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bizleri takip etmeye devam edin. Bütçenize göre arsa, tarla, zeytinlik, imarlı, imarsız ne varsa konut bizde bulursunuz. Biz Ege bölgenin CarrefourSA gibi bir firmasıyız değerli izleyenlerim. Bizlere samimi, şeffaf bir şekilde ulaşıp elimizi, kolumuzu, cebimizi koyarak ofisimizi ziyaret ediniz. Ekmeğimizi, suyumuzu da içiniz. Biz sizlerle alışveriş yapsak, yapmasak dostanemiz bakidir. Bizi izleyen arkadaşlarıma teşekkürlerimi arz ediyorum. Aydın'dan bütün izleyicilerime sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Lütfen kanalımıza abone olun, desteklerinizi esirgemeyin. Aydın'dan herkese selamlar, saygılar değerli izleyenlerim. Hoşça kalın, mutlu kalın.